Hadi ya bir birinci olalım.
İnşallah.
Ve bugün yüksek hissediyorum.
Ya bir on ile on beş arası atsak.
on üç. Aynen on üç, on dört, on beş, on. Ya birinci olalım bir de.
Aynen ya. İkinciden sonra bir birinci de gelsin.
Aynen. Ben seçtim.
Trust me, I know what I'm doing.
Benim karakter.
Ben de var. Şu çıkmak karakter de güzel. Sonar atıyor ya.
Ha orada bu çok güzel ya.
Grapple locked and loaded.
Hadi bakalım.
Introducing your champion.
Oo.
Small up yourself. It just says coming through.
Kim atıyor? Ben atıyorum.
Atla. Atla işte ya.
Nereye atalım? Tamam.
Hold your... Let's go this way.
Tamam yine şunlara mı gidelim?
Okay.
Aynen.
Let's go this way.
Ben sağdakine gidelim.
Tamam, ben buna gidiyorum.
Might be something good this way.
Adam mı var?
Abi şaka mısın ya? Bir adam var, bende silah yok.
Opening fire on the enemy. Opening fire on the enemy. Reloading. Enemy taken down.
Bende pink var ya. Ama aldım aldım.
Enemy.
First blood.
Well done, friends. First blood. Took out an enemy.
Var ya, son anda aldım. Mermim bitiyor.
Öldüm mü?
Round one. Beginning ring countdown.
Ölmedim ölmedim.
Reloading.
Öldüm. Hayır, öldürdüm.
That's the last of that squad. This dimension's looking up.
Ha, öl- öldün mü öldürdün mü?
Nice work. You're good.
Öldürdüm.
Ha, iyi var.
Need to recharge my shields.
Benim silah bulmam lazım.
Healing up.
Burada var da dur.
Mermisi bitti silahın.
Eyes are open though.
Opening fire on the enemy.
Üf.
Ö- ölme yeter.
Ben bu silahla bunu alamam.
Geleceğim sana.
Arc star out. Frag out.
Geliyorum. Nerede adam?
Enemy down.
Burada.
Phasing.
Aldım mı geleyim mi?
Aldım aldım.
I am I have been down.
Aa, arkadan gelmiş adam.
I killed an enemy. Contact with target.
Aldım.
Helal.
Whole squad's down.
Buradayım.
We made the right choices.
Lan.
One second, we got this.
İt var bugün. Ben bir silah bulalım ya.
Burada.
New kill leader. Watch for them.
New kill leader appointed.
Geliyorum.
Keep eyes on the new kill leader.
Fire. I downed an enemy.
Birisi indi.
on üç. Pompalı ya, tam vurulmuyor bunlar.
Reloading.
Yerinde mermisi yok zaten.
I am taking fire, friends.
Oo, adam burada. Çok az canım kaldı benim.
I am repairing myself.
One minute. Rings. There's another squad attacking. Void jumping.
Bana yardım edebilir misin?
Canım çok az, bir dakika. Zaten silah da yok ki.
Need to.
Firing. Enemy taken down.
forty-five seconds. Rings close.
Dayan, aldım ben onu.
Reloading.
Reloading. Reloading.
Mermi bize.
Killed an enemy.
Helal be.
Helal.
We're close to the ring. thirty seconds left.
İyi iyi.
We just eliminated the whole squad. Exciting.
Oğlum ne aldık be.
Sniper oynarım.
Patching myself up.
Şimdi şuna bakayım. Enerji mermisi var istersen.
Yok bana şey lazım. Büyük. Dur şunu basayım ya.
altı iki var istersen burada.
Şey dedim alana.
Bu neymiş?
Sen bekle gel buradan ulti açacağım ben gel.
Tamam. Ben orada cam basayım diyecektim de yokmuş.
Might be something good this way.
Giving my shields a recharge.
Burada enerji mermisi var.
Tamam, ben enerji değil artık benim.
Portal's ready.
Gel.
Turuncu mermi varsa ama olur.
Half the squads remain. Let's keep winning.
Üşüdüm ya.
Ben de. Aa, takıldım ben buraya. Görebiliyor musun? Ay, şu taraflarda sisler
Yok.
Target spotted.
var.
Ben de buraya ben de buraya gidiyorum.
Might be something good this way.
Bir adam havaya atıyor sanki ya.
Ha, gel buraları alalım.
Dur bakayım. Yok değilmiş.
Bir de ayrılmayalım.
Ümit yok mu hala ya?
Ne?
Can kiti.
Bende var bir tane, istiyorsan vereyim.
Olur ya, hiç canım yok.
Gel gel, tamam. Yanlışa attım. Nerede ha?
Medkit here.
Dur geliyorum. Eyvallah.
Eyvallah. Enerji o burada onu kullanmam ben.
Repairing.
Daha iyi. Burada hmm,
Syringe here.
burada aa yerim yok onu almak için. Aa yer yok. Ne atalım? Ne oluyor ya?
İyi geliyor ha.
Alan mı? Yo.
Bilmiyorum.
R ninety-nine here.
Senin silahtan sende var mı bilmiyorum.
Bende var onun. O benimki işte.
Tamam. İkili var burada.
Heavy ammo here.
Ya yerim yok. Neyi bırakacağım lan? Yürü ya. İçeri mi girsek?
Orada değil sanki ya.
Gel ya şu şeyden atlayalım biz.
There's a jump tower over there.
Adamlara doğru gidelim ya. Sese doğru gidelim.
Ben yukarı çıktım Yiğit.
Tamam geliyorum.
Nereye atlayalım?
Bilmiyorum ki. Sen git, sana doğru gelirim ben.
Round two.
Ben buraya geldim de.
Attention. Delivering replicator.
Syringe here.
Oo.
They're dropping a replicator.
Var mı adam?
Adam yok da daha medkit falan var. Şurada.
Oo güzel.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Sesler geliyor ya.
Ya. Beni öldürmüşsün, tamam. O sen dışarıdaymışsın.
İçeriği bulamadım ha.
Burada bir şey var. Yok.
Bu el birinci oluruz ha.
Amin. O adam mı var orada?
Heavy ammo here.
İkili.
Yerim yok ki.
Tamam o zaman boşver.
Kaç tane bomba taşıyorum.
I've got an Evo shield here.
Mavi şey var kalkan.
It's cool. Level two.
Sende mor varmış o.
Bende mor var. Ben yerim. Çıkalım mı, ne yapalım? Oh. Kaç kilim var?
Dört. Senin?
O üç. Güzel. Adam mı var?
Dur. Var.
Evet.
Geliyor.
I am, I am taking fire, friends. Reloading.
İki tane. Dik, gel.
Throwing Arc Star.
Patlayacak o.
Reloading.
Patladı, canı bayağı az ağaçta.
Gitme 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 baba.
Canı bayağı az, canı bayağı az, canı bayağı az. Öldü. İkisi de öldü.
Reloading. Enemy down.
Güzel.
Killed an enemy.
Nice work. You're good.
Recharging my shield.
Tamam güzel. Tam karşıda.
Evet. Oo.
Reloading.
Ben basıyorum.
Recharging my shield.
Üst kata gel.
One moment. Gotta use a Phoenix kit.
Adam bak bari.
Bir dakika şey basıyorum.
Need to recharge my shields.
Arkada bir kapı var. Şuraya da dikkat et.
We should go this way.
Warning, ring movement in progress.
I am taking fire.
Öyle girme, öyle, öyle girme, öyle girme.
Already inside.
Benim mermim bitmiş.
Nerede o herif?
Var mı sende? Turuncu mermi var mı hiç?
You're being aimed at.
Canı bayağı az. Bir daha geliyor.
Benim mermi bulmam lazım.
Tu- turuncu mermi al al al.
Delivered.
altmış attım.
Heads up.
Dağıtayım mı?
Eyvallah.
Care package coming in.
Al bir tane daha attım.
Tamam.
Recharging my shield.
Adamı arkalayalım mı?
Hadi gel.
Aa geldi.
Reloading.
Adam da aynısını düşünmüş.
Need to recharge my shields.
Ben buraya bakıyorum.
Patching myself up.
Tamam.
Round three, beginning ring countdown.
Good, we're inside. Recharging my shield.
Oh, no, there's another squad attacking. Firing.
Hayır hayır hayır.
Incoming, friends.
Ben cam basıyorum.
I am repairing myself.
Bir de on bir kişi kalmış.
Bazı benim ben full
Tamam. Ben fullleyememişim. Tamam bir şey kullanıyorum ben.
Recharging shields.
Tamam ben de fullledim. Canı da fullleyeyim.
I am repairing myself.
Ulti açıp kaçalım mı? Çok şey yerdeyiz ya.
Ama vurabiliyorlarmış ya ulti seni.
Vuramıyorlar yani. Tamam dur. Bu kat burada kal.
Ben şey de koyabilirim. Şeyin içindeyiz zaten. Biraz bekleyelim.
Need to recharge my shields.
Aşağı inelim ya. Ben bir şey bulmam lazım.
Camdan kimseyi göremiyorum ki ya. Ne ne istiyorsun sen?
Hem turuncu mermi bulalım işte yerden.
Bende var da ben de kullanıyorum. Hiç çok açılma o kadar.
Tamam tamam. Kapıları kapatarak ineyim de.
Kapı. Oha ne oldu?
Ya devam edelim. Sağa bak, ben sola bakıyorum.
Tamam orada bir yerde. Aa, mavi ama bu da olur, bu da olur. Ama bana mavi de lazım.
Abi buradan çıkalım artık ya.
Çıkalım abi.
Evet.
Warning.
Çatıya çıkalım da oradan baksak.
Olur gel.
We're already inside.
Care package being delivered.
Care package coming in.
Şu yukarı çık ya gel. Oh be. Aha karşıda.
Nasıl çıkmıyor ya, ben çıkamadım. Çıkamadım ben ya.
on dokuz vurdum karşıda it.
You're being aimed at.
Şurada.
Tamam.
Let's explore this way.
Gördüm.
I am taking fire, friends.
yetmiş dört armor.
Frag out.
Reloading.
Şarjör değişiyorum.
Bomba attım. Oy!
Reloading.
Çok güzel oynadım.
That was the last one. Nice work.
Of çok güzeldi o.
Nice work, you're good.
Devam devam devam.
Gidelim mi?
Only two other squads left.
Vardır onun arkadaşı ya.
Attention, the kill
Ö
Bak.
leader has been eliminated.
direkt direkt öldü ama.
Öyle mi?
Round four. Beginning ring countdown.
Şurada olay var.
We should go
Şuraya dikkat et.
Respawn beacon over there.
here. Not all of us are in the ring. Check your maps.
Bende öyle bir şey var ya. Ne işe yarıyor acaba? O simgeden.
Bilmiyorum. İyi sen öldün mü? Hayır abi.
O.
Allah Allah.
Yok ya, yanındayım.
Gidelim mi karşıya?
Dur şu ar- şeye basayım da gidelim.
Recharging shields.
Ben de şeyi bekliyorum. Bence şeyle beraber oynayalım. Alanla.
Ne?
Alanla beraber oynayalım.
Tamam. Ben ulti açarım olmadı.
Ka tamam kaç kilim var?
Kaç gün var? dört senin.
beş.
Tamam güzel. Şu adam mı? Yok değilmiş.
Lan nasıl bakıyorsun?
Aha burada.
Enemy spotted.
Nerede?
Got them.
Nerede?
altmış üç vurdum. İki tane.
Bir oha oraya niye sıkıyorsun? Ama senin sniper'ın var değil mi?
Evet.
Oo adamların da sniper var ya. Keşke sıkmasaydın. Ben karşıya, karşıya geçiyorum.
Tamam boşver. Bir de bekleyelim. Tamamdır.
Ya bu sniper.
Adamlarda senin karakterden var. Adamın birisi sola geçti, dikkat et.
Getting shot at.
Taşta değil herhalde. Dikkat et, geliyorum.
Kim geliyor? Oğlum ben.
The enemies are shooting.
Aha orada. Gördün.
Hostile right here.
Ben ben sıkamam.
Recharging my shield.
Ulti açayım mı?
Tamam. Yok yok. Şurada olması lazım adam.
Enemy over there.
Tamam sıkmayalım. Adamda sniper var. Yiğit gel.
Tamam. Şuradan shield basayım ben.
Giving my shields a recharge.
Niye adam?
Adam sıkıyor. Yiğit şurada bayağı şey ya, bizim mermiden var. Tam burada.
Let's go this open supply bin over here.
Bana sıkıyorlar.
Recharging my shields.
Turuncu. Ben içeriye bakayım da turuncu mermi var mı? Gel içeri. Bak senin ma maviden var.
Ammo here.
Bak işaretlediğim yerde şey var. Bizim tam istediğimiz turuncu muruncu var.
Ha.
Progress.
Şurada da var bir tane.
Aa burada var.
Good, we're inside.
O.
Tamam. Daha bulsa yeter.
Aa ben burada mavi buldum. Aa burada da turuncu var. Tamam ben buraya kadar turuncu var. Burada mı oynasak ya? Ha?
Alan geliyor. Tamam, alan içindeyim şimdi.
Da biz biz içindeyiz. Şuraya bakalım. Burada var. Buradan çıkış nerede var? Koşan biri var mı?
Adamlar arka tarafta da biz bu tarafa bakalım. Arkadan gelen olursa.
Belki aynı arkadan koşan, zondan çıkan falan.
Hı hı.
Var mı? Yok abi.
Bakıyorum da ben şu an göremedim.
Beginning ring countdown.
Ha, ev, ev galiba içinde kalıyor.
Yine de bakalım.
Aynen içinde kalıyor.
Evet.
La buradan yok çıkamayız. Hiç evin içine girmeyelim. Yiğit neredesin? Yiğit bak şurada.
Gel.
Open supply bin over here.
Hostile over there.
Aa adam burada.
Yiğit buradaki mermilere bak.
Adam var, adam var.
Mermi?
Şurada.
Hostile spotted.
Bir de üç yüz tane mermi oldu oğlum. Ben sıkamıyorum o kadar uzağa Yiğit.
Tamam. Yakında adam, yakında. Şu kutunun arkasında.
Contact with hostile.
Gördüm. Kime sıkıyorlar acaba? Gidelim rushlayalım mı?
Only one other squad left.
Gel.
Aha. Gel gel.
Champion out.
Sonlarda.
Ya ben çıkamıyorum ya.
Only thirty seconds left on the clock. The ring's close. Grappling.
Aşağıdalar ha. Tamam tamam. Şu tarafta.
I am taking fire, friends.
Geliyorum.
Çabuk.
Reloading.
I can see that the
Üf, çok az canım kaldı ha.
Adamın da çok az canı var.
ring's moving on the map.
Ben cam basıyorum.
Repairing my damages. I have been down.
Ay vurdu. Burada.
Contact with hostile. Hostile close.
Void running.
Öldüm ben. Sen değil. Tamam. Yani çatıdaydı adam zaten. Bekle sana gelecek. Çok açıkta oynama.
Beginning ring countdown.
Adam görüyor seni. Oho. Onu öldür öyle devam et.
Frag out.
Aynen.
Getting shot at.
Biri nerede? Ah.
Killed an enemy.
Aha.
Gördüm onu.
Bekle o sana gelecek.
Need to recharge my shields.
Armor bas. Biraz ileri git. Varsa bir tane daha armor var.
Going to phase.
Evet. Aşağı atla aşağı atla armorun kalmadı. Çok açıklasın öyle.
Abi yapma ya. Kaç canı var onun? Abi.